Evet, İstanbul'a geldiğimde böyle bir deniz havası sizin sayenizde mi alıyorum, öyle diyeyim ama aslında çoğu zaman burada, e, sahilde geziyorum.
Evet.
Çünkü burada teknemiz de var. Hava alıyoruz ama, e, denk geliyoruz işte sizlerle de böyle. Bugün güneş güzel, hava güzel.
Ee, yeni yılı da yurt dışında karşıladınız.
Evet.
Nasıl geçti sizler için?
E, çok iyiydi tabii ki, güzeldi.
Çalışmadınız onlarda.
Ailece geçirdik. Hatta, e, çok da güzel bir zaman geçirdik. Kıştı, soğuktu ama yani o da güzel bir şey. Kışı yaşamak da güzel bir şey.
Genelde böyle sanatçılar çalışıyor ve özel günlerde e, bütçeler de çarpı iki üç oluyor. Bunlar da çok fazla konuşuyor. Ama siz aileden dolayı bu durumu hep böyle elinizin tersiyle itiyorsunuz.
Evet. Ya şimdi tabii ben de, e, biz, e, şu an çoluk çocuk ailece geniş bir aileyiz. E, bir de hepsi benle ilgili. Ben olmasam hepsi dağılıyor yani. Onun için ben onlarla geçireceğim zaman dilimi benim için çok daha kıymetli. Yani o özel zamanları çalışmamaya gayret ediyorum. E, çok böyle istisnai zaman oldu ama kıramadığım şeyler oldu. Ama bu saatten sonra çok istisna seçimleri yapıyorum yani. Çocuklarla zaman geçirmek ve ailemle zaman geçirmeyi daha çok doğru buluyorum yani.
Kıbrıs tatili de oldu sizin için. Zaman zaman ailecek oraya da ziyaret ediyorsunuz.
Evet. Kıbrıs tatili de evet, böyle bir grubumuz var ailece, beş altı ailece birlikte gittiğimiz. Yine onu da yaşadık. Öyle de gezmeye gidiyoruz. Böyle işte deniz havası yaşamak bir iki üç gün, sonra tekrar işlere devam, hayata devam.
Peki efendim, yurt dışı tatilleri de çoğaldı sizin için ama özellikle böyle merak etmek istediğiniz, gitmek istediğiniz bir yer var mı? Birçok yere gittiniz ama.
Ee, evet, Viyana'da, Amerika'daydım.
Son Viyana tatilindeydiniz sanırım.
Oradan Viyana'ya geldim. Ya Viyana'yı çok zaten daha önce de gitmiş, gelmişliğim var ama orada inşallah belki kafamda bir ticaret orada yapabilirim yani. Ee, orada bir otel planı düşünebilirim.
Öyle mi?
Çünkü öyle bir girişimde de bulundum. Neden? Çünkü yani, e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, turizmci olduğum için ifade ediyorum. E, dokuz milyon nüfusu olan bir ülke, dokuz Peki.
Teyzem bittikten sonra çok özür dilerim. Çok özür
Olur.
Çok mu?
diliyorum.
O kadar da yer gezdiniz.
Evet.
Ee, yurt dışına da çok fazla çıkıyorsunuz. Ee, gitmek istediğiniz özel bir yer var mı merak ettiğiniz?
Ya ben, e, şöyle söyleyeyim. E, ben bu sosyal medyada ortak böyle ne diyoruz, keşfette çıkan şeyleri çok inceliyorum, bakıyorum.
Hı.
Şunu al Oğuz'un yanından çeksin.
Dünyada harika olabilecek yerlerin hepsini gezmek istiyorum.
Arkasından çek.
Hani çünkü boş bir dünya, biliyor musun? Öleceğiz, gideceğiz. Hani en azından bir hatıradır ya, gittiğiniz yerde geçmişle ilgili gittiniz, kaldınız, orada resimler, bir yaşadığınız anılar kalacak yani. Çoluk çocuğunuza bir han, telefonda, işte bir kartpostalda, bir resimde. Hani gezmek artık bu saatten sonra gezmemiz doğru olur yani. Çalıştık çünkü, çok çalıştık. Şimdi bu saatten sonra da gezeceğiz yani.
Bir iş düşünür müsünüz?
İş sadece ben, e, Viyana'da belki bir kafamda, yani turizmci olduğum için ifade ediyorum. Viyana'da e, Otel planlaması yapıyorum şu an. Bakıyorum. Kısmet olursa yani. Neden? E, çünkü turist sayısı inanamazsınız yani ülkelerle bağdaştırılamıyor.
Öyle yüksek.
Öyle söyleyeyim size. Evet yani dokuz milyon nüfusu var. dokuz milyon nüfusu var. yetmiş milyon turist geliyor. dokuz milyon nüfusu olan bir ülkeye yetmiş milyon turist resmi. Çünkü ben kışın da gittim, yazın da gittim or- oralara. Adım atılmıyor yani çünkü tarihi, tarihini çok iyi korumuşlar. Tarihleri, hani bütün hep tarih kokuyor her taraf veya dünyanın her yerinden geliniyor. Bir tek Türkiye'den giden değil yani. Zaten nüfusun yüzde onu da Türkmüş yani. Ben çünkü, e tabii canım ben komple böyle bir araştırma içine girdim yani.
Öyle mi?
Orada da çok iyi e, dostlarım var. Yani iş adamı, büyük bir iş adamı arkadaşım da var benim. Onunla ilgili de zaten birlikte böyle analizler birlikte yaptık. Ben nereden bileceğim? Onun analizlerle beraber birlikte yaptık ama e, bir tek ora var kafamda yani şu an.
Sizin için keşif oldu herhalde bu bir yandan da seyahat.
Kesinlikle keşif. Ya bu seyahat keşif oldu. Ya kar, kış bizim bu ülkenin dört tarafı cennet. Dört tarafı cennet bu, bu ülkemizin ya. Adamların dokuz milyon nüfus, yetmiş milyon turist. Kar, kış yürüyemiyorsun yolda. Adamlarda ya.
Türkiye ile ölçülür bir
Ya böyle bir şey. Türkiye'yi ölçmeyelim yani. Türkiye'yi dünyanın hiçbir yerine değişmeyiz.
O derece.
Doğru, biz çünkü Türk'üz, doğru. Ama yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Adamlar o tarihi korudukları ve dokuları doğru korudukları için dünyanın her yerinden turist geliyor. Kışın ya, kış, kar, kış, bir, bir metre kar var. Yürüyemiyoruz. Yolda, ta, dağda adamlar öyle yerler yapmışlar, keşif gidip görülüyor yani. İnsanlar oralara gidip geziyor yani. Bizde de yani
Peki efendim. Hemen e, geçtiğimiz günlerde de Ferdi Tayfur'u e, kaybettik.
Allah rahmet eylesin. Ferdi abi ülke için çok güzel şarkılar yaptı. Bizler onları hep çocukluğumuzdan beri dinledik ve onlarla büyüdük. Anılar büyüktür. Ülkede karşılığı da vardı zaten. Ferdi abinin karşılığı vardı. Gerçekten bunu çok iyi bilenlerdenim yani ben. Allah gani gani rahmet eylesin.
Efendim e, vefat etti ama arkasından hani ölümünün ardından konuşulan tek şey var. Çocuklar arasındaki miras davası ve çocukların birbiriyle olan e, tartışmaları yaşandı. Siz de kalabalık bir aileye e, sahipsiniz. E, özellikle bu tür miras davalarında bunların yaşanmaması için sizin böyle bir şey yaşamamak için bir önleminiz, bir planınız var mı veya ne yapılmalı? Sağlığında da çünkü çok fazla bu tür olaylar yaşadı kendisi.
Ferdi Tayfur'un naaşının başında da büyük ciddi kavgalar edildi.
Ya aslında çok üzücü bir olay. Gerçekten bakın ben bunu e, dediğin gibi senin de sorduğun sorunun cevabı olarak ifade edeyim. Evet, benim dokuz tane çocuğum var. Geniş bir ailenin sahibiyim, başındayım. E, ama bu çok üzülecek bir şey. Çünkü o baba bu çocuklarına o kadar büyük bir emek vermiş ki çocukların kardeş olarak bir baba ayrıldığında bu dünyadan birbirlerine girmemeleri lazım.
Yani miras haktır zaten. Birbirlerine girerlerse inanın yani nasıl olur biliyor musun? Hepsi mağdur olur. Bunu buradan ifade edeyim. Çünkü Türkiye'de örnekleri var. Ben biliyorum. Sonra kayyum atanıyor. Birbirlerini mahkemeye veriyorlar. Kayyum atanıyor. yirmi sene, on beş sene sürüyor de bir rezillik içinde. Bir de o babanın, o rahmetlinin hangi kim olursa olsun kemikleri sızlıyor. Ve ülkede de hep herkesin negatif, negatif görüşünü alıyorlar. Ya işte ayıp, bak işte para için birbirlerine düştüler, ne bileyim ne oldu. Bunu bir tek onlar için söylemiyorum. Genel manada ben de kendim de için söylüyorum. Bence kardeşler medeni bir halde, avukatları olur, kendileri olur, bir araya gelmek zorundalar zaten. Neticede bu adamın çocukları. Yani benim çocuklarım veya Ferdi abinin çocukları. Bir araya gelecekler, birbirimize düşmeyelim. Babamız evet biz olumsuzluklar yaşadık, bize kızdı veya oldu böyle şeyler. Ama bugün, bugün biz medeni olarak masada oturalım. Birbirimizle az çok o senin bu benim kanuni hakkımıza ne düşüyorsa birbirimize el sıkışıp kardeş gibi masadan kalkalım. Ben böyle bakıyorum olaya. Çünkü Türk toplumunda ya biz maneviyata biraz çok önem veriyoruz. Direkt var ya hepsi negatifleşiyor. Biz mesela ben Ferdi abinin hayatını gerçekten bilmiyormuşum. O da beni çok şaşırttı yani.
Neye şaşırdınız efendim?
Gerçekten ya çok detaya gerek yok. Ama ben şaşırdım yani. Ferdi abinin hayatına şaşırdım yani. Yani biz bir mukayeseden konuşmalar yapmıyoruz. Yani ben böyle oldum da o öyle, o böyle değildi cümlesini, o öyle oldu da öbürü öyle değildi değil. Ferdi abinin yani bugüne kadar e, çocuklarını bilmiyorduk biz hiç. Gerçekten bilmiyorduk yani. Çok iyi o aile hayatını iyi korumuş. Güzel bir insandı çünkü, doğru. Demek ki onu idare edebiliyordu. Güzel ama bundan sonrasını da onlar idare etsin. Bundan sonrasında akıl insanlar bir araya gelsin. Birlikte el sıkışsınlar. Bu zaten biri birinden fazla alma, azalma diye bir şey yok zaten. Kardeştirler. Kardeşler, onlara hak düşecek ve ayrılacaklar. Ayrı, birbirlerine ayıracaklar. Birbirleriyle kötü olmasınlar lütfen. Bu benim özellikle, çünkü hepimizin hayatında olabilecek şey bu. Babalar, sonra anneleri söylüyorum. Babalar her zaman haklıdır. İnanın bakın. Bu bazı çocukların böyle kırgınlıkları, kızgınlıkları, birbirlerine girmeleri, şu bu falan yapıyor ya. Biraz e, çocuklarımızda şey var. Yani e, o şımarıklığın da getirmiş olduğu biraz özgüven de oluşuyor. Patlamalar da oluyor ya böyle. Bunu biri için söylemiyorum inanın. Bunu genel söylüyorum. Bunları yapmasınlar çocuklar. Babalarına gerçekten babaların yaptığı, babaların kızgınlığına da hak versinler.
Ben şimdi atıyorum ne olursa olsun evet o baba neyi, niçin onu yaptı? Niçin böyle oldu? Bir baba böyle olur mu ya? Gece sabaha kadar onu uykusuz beklerken, onu kucağında sallarken, onu yiyeceği, içeceği, hayatını, yarınlarını düşünürken nasıl bir baba kötü olabilir?
Tabii böyle olmasını istemem.
Bakın biraz empati yapın. Ama ben şunu söylüyorum. Çok şükür benim hayatımda böyle bir şey yok. Allah'a şükürler olsun. Yaşattığını yaşarlar. Evlatlar annesine babasına yaşattığını yaşarlar. Çünkü yaşım olgun olarak bunu söylüyorum. Genç bir adam değilim.
Hayat tecrübesi.
Tabii ki bir tecrübemle ilgili söylüyorum. Kimse böyle farklı bir yorum yapamaz buna. Yaşattığını bir evlat babasına kendi yaşar. Onun için biraz gençlerimiz biraz empati yapsın. Annesine babasına gerçekten ne yapsa azdır. Karşılığı yok bunun. Karşılığı yok. Şimdi onun çocuğu olduğunda, evladı olduğunda, onu yetiştirmeye başladığında anlayacak. Lan ben Allah ne yapıyorum? Hani ben bak hele şu gece uyumuyorum. Bununla işte şunu ya, hastalandı sabah uykusuz işe gittim ne bileyim ne oldum. Ateşi var onunla yaşadım. Şimdi bunları bir genel bir düşünün. Bir kere olan şeyler değil bu. Bende dokuz tane var. Dokuz tanesiyle de aynı şekilde yaşamışım. Onlarla ağlamışım, onlarla gülmüşüm, onlarla mutlu olmuşum. Bunu evlatlar bilmek zorunda. Benim tek değil evladım. Bütün herkes, hepinize söylüyorum oğlum.
Evet.
Siz gençsiniz onun için size söylüyorum böyle ya. Bütün beni dinlesin herkes yani. Doğru bu. Yani doğru bu. Anneye babaya itaati. Sakın kız ya bana üç tane fazla bir şey söyleyebilir. Vay o haksız. Hayır. Yok böyle bir şey yani.
O
Peki efendim.
Onun için
dönemlere de hakimsiniz ya. Orhan Gencebay işte Anma'da bir konuşması vardı.
iki bin yirmi beş yılı için çalışması geliyor.
Bizi o dönemler Orhancı, Ferdici diye ayırdılar. Siz o döneme nasıl bakıyorsunuz böyle hep ayrımlar?
ya bunlar vardı zaten. Vardı bunlar. Yani bunlar hala var. İşte biz de çoğu zaman birbirimize e, yaşadığımız olumsuzluklar, hayran kitlesi bunu yapabiliyor. Yani çok normal ama onların hiç böyle kavgaları olmadığı gayet. Orhan abi zaten çok başka bir insan. Yani Orhan abi çok e, inanılmaz hoşgörülü, gönlü çok başka bir adam yani. E, herkes keşke Orhan abi kadar olsaydı. Öyle söyleyeyim yani.
Peki efendim. Son olarak hemen iki bin yirmi beşte bir müzik çalışması olacak mı? Ticaretten vakit bulup stüdyoya girme şansınız oldu mu? <laughs>
<laughs> Bak esas konu bu, bu güzeldi. Ticaretten hayatım <laughs> zaman bulursam bunu yapacağım, söz veriyorum. Ya var bir iki parça var şu an çalışıyorum ama e, inşallah bir zaman bulup bunu yapacağım yani.
Peki.
Yapacağım, inşallah yapacağım. Bu yani kışın içinde mutlaka bir, bir parça veya iki parça çıkaracağım.
Hayırlısı olsun.
Hazırlanıyorum şu an.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.